Ya.
Abi şu parkı yaptılar, ne işe yarıyor? Allah'ını seversen.
Oturan varsa yarıyor bir işe.
Yok abi, etrafı kapalı baksana.
Hala kayıtta mıyız?
Kayıttayız, canlı yayındayız.
Canlıdayız, canlıdayız.
Hadi bir canlı canlı.
<clears throat>
Klimayı da açayım sana da.
Ah, ah, ah. Ölürsem kabrime gelme istemem.
Allah Allah.
Ah. Ölürsem kabrime gelme istemem. İnim inim inle ölme istemem. İnim inim inle ölme istemem. İstemem, istemem, istemem. Akan gözyaşımı silme istemem. Akan gözyaşımı silme istemem. Acıyıp lütfedip sevme sevme istemem. Acıyıp lütfedip sevme istemem. Ah istemem, istemem, istemem.